Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Nintendo üç D S'ler için üretilmiş olan R dört kartlar hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Nintendo üç D S konsolu sahip olan arkadaşlarımızın çoğunun hakkında bu R dört kart alma fikri gelip geçmiştir eminim ki. E, ama birçoğunuz her ne kadar uzun araştırmalar yapsanız bile, e, tam olarak kesin bir cevaba ulaşamamışsınızdır büyük ihtimalle. R dört kart ne işe yarar, ne için kullanılır, e, konsolumu bozar mı, konsola zarar verir mi e, gibilerinden soruların büyük ihtimalle cevaplarını bulamamışlardır. Ben de bu videoda sizlere R dört kartın ne işe yaradığını ve konsola zarar vermeden nasıl bu cihazın, e, bu kartuşun yararlarından faydalanabilirsiniz onu anlatacağım. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Eminim ki aranızda böyle benim gibi Nintendo konsoluna gereğinden fazla değer veren arkadaşlar vardır. İşte zarar gelmesin, R dört kart taktım, e, işte sıkıntı çıktı, ne bileyim online işlemler gitti, e, hacklendi vesaire, bu tarz sıkıntıları, e, yaşamak istemeyen birçok insan vardır aranızda. Ben de onlardan biriyim açıkçası. E, o yüzden öncelikle şunu söyleyeceğim. Korsana karşı olan arkadaşlar, emin olun ben de sizin kadar en az karşıyım. Ee, peki R dört kartı ne için kullanacağız? R dört kartı arkadaşlar emülatör olarak kullanacağız. Yani herhangi bir şekilde C V F yani Custom Firmware falan yüklemek, e, konsola herhangi bir şekilde müdahalede bulunmak için kullanmayacağız. Yani şöyle söyleyeyim, bu kartuş üzerinden biz Game Boy oyunlarını oynayacağız, S N E S oyunlarını oynayacağız, Sega Genesis oyunlarını oynayacağız ve en önemlisi de Nintendo D S oyunlarını oynayacağız. Benim bu kartuşu almamdaki en büyük sebep Nintendo D S oyunlarıydı. E, konsolu herhangi bir şekilde hacklemek istemediğim için, e, üç D S oyunlarımı bir kenara bıraktım. üç D S oyunlarım, e, orijinal. E, uzun oyunlar aldım, onları oynamaya devam ediyorum. Onlar için bir sıkıntı yok ama Nintendo D S üzerinde çok fazla oynamak istediğim oyunlar var ve bunlar gerçekten çok saçma fiyatlara satılıyorlar ki sıfırları zaten bulunmuyor piyasada. O yüzden maalesef ister istemez korsan yola başvurmak zorunda kalıyorsunuz ve bu yüzden bir R dört kart şart oluyor. Peki bu R dört kartlar nedir hocam? Ne işe yarıyor? Tam olarak nasıl yapıyorlar? Emülatör dedin, ne olacak? Benim sistemim bir anda bozulup emülatör cihazına mı dönecek vesaire gibi soruları birazdan cevaplayacağım. Öncelikle kafanızdaki tek soru işaretini kaldıracağım. Bu R dört kart emülatör olarak kullandığınız sürece hiçbir şekilde konsolunuza bir etkisi olmuyor. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Ee, benim söylediğim yazılımla beraber emülatörü yüklediğinizde bu R dört kartı sizin konsolunuz bir Nintendo D S oyunu olarak görüyor. Yani bununla oyun oynarken sistem sizi sanki normal bir D S oyunu oynuyormuşsunuz gibi görüyor ve kartuş çıkardığınızda da geriye hiçbir şey kalmıyor. Şimdi birazdan işin yazılımsal kısmında nasıl kurulacağını anlatacağım. Ondan sonra da Nintendo üç D S konsolları üzerinde nasıl kullanabilirsiniz onu anlatacağım. Bende bulunan sürüm iki D S X L ama tüm sürümlerde çalışıyor. Nintendo D S dahil olmak üzere. Bu arada D S sahipleri için de bu güzel bir video olacaktır. Öncelikle satın alma aşamasına gelelim. R dört kart nereden alınır, nasıl alınır, niçin alınır? R dört kartta benim çok fazla bir tecrübem olmadı açıkçası ama şöyle söyleyeyim. Ee, yapmanız gereken şey, Öncelikle son sürüm olmasına dikkat etmeniz gerek. Mesela benimki görebileceğiniz üzere iki bin yirmi sürüm. Ee, yani çok fazla R dört kartın sürümü önemli olmasa da yine de en son sürümü almanız sizin için daha, e, yararlı olacaktır. Ee, bir de en önemli şeylerden biri, görebileceğiniz üzere R dört kartlar, e, micro S D kartlar ile çalışıyor. Yani R dört kart alırken R dört kart dışında ihtiyacınız olan iki şey daha var. Bir micro S D kart, bir de micro S D kart okuyucu tabii ki de. Şimdi bazı satıcılar, e, bu üçünü aynı anda satabiliyor. Hem micro S D kart okuyucuyu, hem micro S D kart, hem de R dört kartını aynı anda satabiliyor. Ama alırken şuna dikkat etmeniz lazım. Bazı satıcılar sadece R dört kartı satıyor. Türkiye'de bulabiliyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi çok seyrek ilanlar paylaşılıyor. O yüzden birazcık araştırmayı sıkı tutmanız gerekiyor. Yurt dışından çok rahat bir şekilde getiriliyor ama bu dönemde de birazcık yurt dışı alışverişleri sıkıntılı. O yüzden birazcık araştırma sekansını uzatmanız gerekebilir. Ee, R dört kartınızı aldıktan sonra bir S D kart ve S D kart okuyucu aldığınızdan emin olun, yoksa bunun hiçbir anlamı kalmaz. Dediğim gibi kimi satıcılar micro S D kartı yan-, yanında göndermekle beraber hatta ve hatta yazılımı da yüklüyorlar. Size tavsiyem hali hazırda yüklü olan yazılımı değiştirin. Ee, çünkü, e, satan adam büyük ihtimalle başka konsollarda da deniyor. Far-, e, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye test ediyor ve bunun, e, yazılımı bozulabiliyor. Ben de oldu. Ben mesela taktım konsoluma, R dört kartı girdim, menüde bir oyun oynayıp çıktım, bir daha geri giremedim. E, bunun için direkt olarak, e, sıfırdan bir yazılım yüklemeniz sizin için faydalı olacaktır. Oyunları nasıl yükleyeceksiniz, yazılımı nasıl yükleyeceksiniz şimdi öğreteceğim. Hiç sıkıntı etmeyin. Çok da basit işlemler zaten. S D kartımızı okuyucumuza takıp P C'ye bağlayacağız şimdi. Şu şekilde alıp şuradan şu şekilde takıp sonra şu şekilde P C'ye bağlayacağız. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken ilk şey size aşağıda verdiğim linke girmek. Eğer ki bu link çalışmıyorsa veya işinize yaramadıysa R dört D S menü olarak aratıp da bu dosyaları indirebilirsiniz. Ee, karşınıza çıkan en son versiyonun English versiyonu indiriyorsunuz ve karşınıza şu dosyalar geliyor şu şekilde. Ee, dediğim gibi R dört D S menü olarak indirince sizin de karşınıza büyük ihtimalle şu dosyalar gelecektir. Bizim ihtiyacımız olan şey dört tane dosya bu R, e, R dört kartı çalıştırmak için. Burada karşınıza çıkan dört tane dosyayı, e, S D kartın içine atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben çoktan attığım için, e, şu an tekrardan atmayacağım. Bundan sonra yapacağınız başka bir işlem kalmıyor. Oyunlarınızı atmaya devam edebilirsiniz. Ee, ama öncelikle şunu yapmanızı tavsiye ederim. D S Games veya işte D S oyunları vesaire gibi bir klasör açıp oyunlarınızı tek bir klasörde toplamanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Bunu tavsiye ediyorum. Oyunları nerede indireceğim derseniz D S Rooms yazarak herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Ama benim özel olarak tavsiye ettiğim bir site var mı diye sorarsanız download rooms nokta i o sitesi şu anda benim kullandığım ve çok memnun olduğum bir site. Buradan istediğiniz bir platformun, e, ROM, oyun ROM'larına ulaşabiliyorsunuz. Mesela biz şimdi Nintendo D S oyunlarından birini indireceğiz. Ee, burada herhangi bir oyunu seçiyoruz. Mesela Super Mario Bros indireceğiz. Üstüne tıklıyoruz. Save Game diyoruz. Ve ufak bir beklemenin ardından oyunumuz inecek. Evet arkadaşlar, oyunumuz indi. Klasörü açıyoruz. Ve ROM dosyası olan, N D S dosyası olan dosyayı bizim D S Games klasörüne şu şekilde bırakabiliriz. Zaten çok kısa bir işlem sürüyor. Şu anda yapacağınız başka bir işlem kalmadı. S N E S emülatörüdür, G B A emülatörüdür vesaire bu videoda kafa karıştırmaması için yer vermeyeceğim. Ama yapmanız gereken şey, e, R dört G B A emülatör diye aratıp, e, şuradaki, e, bazı dosyaları indirip buraya atmak ve sonra oyunlarını yine aynı şekilde ROM'lara atmak ve yapmamız gereken işlemler bu kadar. Oyun doldurup, e, bilgisayardan çıkarıp şimdi R dört kartına geri takabiliriz micro S D'mizi. Ondan sonra R dört kartımız oyun oynamak için hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, konsolumuzu açtık ve, e, yazılım ve oyunlarında yüklü olduğu R dört kartımızı elimize aldık. Şimdi kartuş yuvamıza şu şekilde takıyoruz ve size söylediğim gibi bakın ne gözüküyor? Bomberman Land Nintendo olarak gözüküyor R dört kartımız. Dediğim gibi aslında Nintendo üç D S bizi normal bir D S oyunu oynuyormuş gibi zannediyor ama aslında biz burada şimdi göreceksiniz farklı bir menüye geçiş yapacağız. Herhangi bir şekilde sisteme müdahale etmiyoruz. Sadece farklı bir, e, emülasyon çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, burada Game, Multimedia, Config gibi seçeneklerimiz var. Biz tabii Game kısmına geçiyoruz. Ve burada da görebileceğiniz üzere yüklediğimiz oyunlar yer alıyor. Legend of Zelda, Final Fantasy'ler, Sonic, Castlevania, Bakugan falan fişran. Burada benim kendi yüklediğim oyunlar yer alıyor. Anlattığım gibi siz de istediğiniz oyunları yükleyebiliyorsunuz. Burada bir S N E S emülatörümüz var. Aynı şekilde üst tarafta da yanlış hatırlamıyorsam Game Boy emülatörüm yer alıyor idi. Burada da Game Boy emülatörüm yer alıyor. Şimdi ben videoda göstermelik olarak Mario Kart D S oynamayı tercih ediyorum. Çünkü, e, en hızlı oynanabilecek oyunlardan biri. Görebileceğiniz üzere seste bir problem yok. Görüntüde bir problem yok. Gecikme vesaire. Tertemiz oyun çalışıyor. Şöyle bir açalım bakalım. Grand Prix diyelim. İşte herhangi Mario seçelim. Okey. Yani arkadaşlar görebildiğiniz üzere çok temiz bir şekilde çalışıyor. Nintendo D S'e nasıl çalışması gerekiyorsa aynı şekilde çalışıyor. Aynen öyle. Görebilirsiniz. Bu şekilde oynuyorum.
Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Her girdiğiniz oyunu tabii ki de kaydedebiliyorsunuz. Yani öyle girdim bir oyuna, ya işte ne bileyim Final Fantasy falan oynuyorsunuz. Girdim, bir save'im var, o save'im ne oldu diye bir derdiniz olmasın. Ee, kart kendi kaydediyor arkadaşlar oynadığınız ilerlemeyi. O yüzden herhangi bir save sıkıntınız da olmasın, rahatlıkla oynayabilirsiniz oyunlarınızı. Şimdi bir de göstermelik, e, açısından çıkmak istediğinizde de şöyle ana menüye dönmeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde, e, R dört kart içine dönemiyorsunuz. E, şimdi göstermelik olarak size bir de, e, S N E S oyunu göstereceğim. Farklı bir emülatör olarak da videoda göstermelik olsun diye. Şu anda Super Mario World'u yükledim ve hatta benim, e, şurada load state deyip benim kaydımı bile açabilirim şuradan. Evet. Gördüğünüz gibi kendi save'ime de geçmiş bulunmaktayım. Görebildiğiniz gibi bunda da herhangi bir sorun yok. Oyun çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Yani işin sonunda arkadaşlar hepimiz tabii ki de korsana karşıyız ama maalesef D S oyunlarıdır, Game Boy oyunlarıdır vesaire bu tarz oyunları piyasada bulmak gerçekten imkansız ve isteseniz de elde edemiyorsunuz. Onun dışında, e, bazı oyunlar tabii ki de Nintendo'nun eShop'unda var ama çok pahalı fiyatlara satıyorlar ve ülkemizde maalesef bunları almak gerçekten çok zor oluyor. O yüzden en azından eski nesil oyunları oynamak adına bir R dört kart bence artık, e, her Nintendo üç D S sahibinin, belki de D S sahibinin artık bulundurması gereken bir alet ol-, oluverdi. Dediğim gibi herhangi bir şekilde konsola müdahale etmiyoruz. Gösterdiğim gibi sadece bir oyun oynuyormuş gibi konsolu tanıtıyoruz ve, e, elimizde bulunan oyunları oynuyoruz. Aşağıya ben yazılımların indirme linklerini bıraktım. Ama olabilir, bundan iki üç yıl sonra o linkler bozulabilir. Az önce de söylediğim gibi yapmanız gereken şey R dört D S menü diye aratmanız sizin için yeterli olacaktır. Genel olarak aynı dosyalar zaten internette dolaşıyor. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ee, Nintendo D S videoları da bununla beraber kanalda da artacaktır. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Gönül rahatlığıyla R dört kartı kullanın. P C'de emülatörle uğraşacağınıza bari Nintendo üzerinden emülatörle uğraşın ki taşınabilir bir D S cihazınız olsun, taşınabilir bir emülatörünüz olsun. Ee, sorunuz olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, konsolumuzu şimdi çalıştırdık ve içinde oyunlar ve yazılım... Ne oluyor ya? Anam.